Mihai's looking worse. Thank God he has his granddaughters here to help him out. Their sisters, 15 and 10. Engaging the enemy in combat so we could use his physiological data to improve the drones had always taken a toll on Mihai's body. But today, he was really showing his age. The drones we based on his data were being taken down at a faster rate now compared to when the war began. When Mihai found that out, he insisted on flying to the front lines to see it for himself. Sometimes he could be so stubborn. His age wasn't the only thing affecting his health. Over the years, flying at high altitudes for prolonged stretches of time had ravaged and poisoned his body. But he was a man of grit. Today, after 28 years, he saw combat again. If his flight suit still wasn't good enough to protect him, I can't imagine how many G's he hit today during the battle. As a pilot, he exceeds all our expectations. It's going to take a bit more tweaking before our drones can match his skill. How penal is this penal unit, you ask? This place is a shithole. If you took the stink of all the corruption in the world, then corralled it all in one place, that would give you a pretty good idea of what the air smells like around here. We got all kinds of critters, too. Everything from flea ridden guards, rabid dogs, and a mechanic doing the stretch for life. I can't forget the rats. Yeah, we got those. And some pilots who got their wings clipped, too. One's a great pilot, but a lousy thief. One's a gambler with no luck. And one's an anarchist with no balls. Their job here was to rev the engines on the fake runways. The idea was for Aruj's spy satellite to pick up the heat sig. Even though there weren't any real fighters here, it looked like it on their infrared. I bet you're wondering if Ferrugia lost the war, how come they still have a spy satellite? Because someone over there was smart enough to train a bunch of computer nerds to hack into half of Osea's satellites. That's how come. Every now and again, I'd try to bust out. And every single time, those damn dogs would drag me right back. When I was in my cell, I'd hear this voice coming from the guards' room. It was the Erusian princess rallying her people on the Erusian national broadcast. All us prisoners had become big fans of hers. You want to hear something funny? The guards were big fans, too. I swear to God, every time she was on the air, they'd turn up the volume on the radio and sit there listening. I could see how someone like her could win the hearts and minds of soldiers and workers alike. When the princess said something, you could tell she meant every word. Lately, she'd been having more fun with her speeches and that made her seem even more charming. You could say her charm was like a virus. Whenever she'd point out stuff that was wrong with Osia, the prisoners in here went nuts. Hell, if anyone knew how messed up Osia was, it was the prisoners. They'd shout, "Burn Osia down!" No way am I just going to sit here and rot away in this hellhole. Dark blue. Instead of building fake ass planes to trick Aruja, I'm going to build one that'll really take off. You can count on that. as proved by the failure of our previous strategy the arsenal birds have bolstered the enemy's anti-air network this will be difficult to overcome however we still need to get swiftly to the space elevator no matter what it takes someone there is counting on us the hero of the circum-pacific war and the man who spearheaded the construction of the space elevator osia's former president mr harley Mr. Harling was inspecting the elevator when the war broke out. He's been classified as missing since the elevator was taken over by the Erusian forces. However, according to the latest intel, a military officer accompanying Mr. Harling hid him inside the facility. Both are waiting for a chance to escape. Enemy anti air radar network has been set up around the space elevator. It's likely a large squadron would be detected will send a single aircraft through the network and send in a rescue team soon after a number of anti-air radars have been set up around the space elevator however a reconnaissance suggests their network is weakest along the southeastern coast of selatapura so we can elude the enemy's observation there are a lot of rain clouds this time of year flying through the clouds will enable us to stay hidden from their radar if you happen to be detected by their radar, we will be forced to abort the mission. The lone pilot who will head up this strategy is you, Trigger. After you bust through, secure the rescue craft's landing zone by taking out the anti air weapons. Gollum and others will arrive shortly for support. Provide escort for Mr. Harling's craft after rendezvous. Good luck out there, everyone. Gençler tekrardan hoş geldiniz. Görevin ismi kurtarma ve evet. Gidip şu uzay asansörünü tekrardan kontrol altına almamızı istiyor. Yapacağız tabii ki. Göreve başla diyelim. Nelerimiz var kontrol edelim. Mesela bu F14'e yeni şeyler ekleyebiliyor muyum? Geri dön. Bir daha geri dön e, Aircraft'ı'ya bir bakalım. Buradan F14'ümüze yeni bir şeyler ekleyebilir miyiz? Mesela bu nedir? Evet. Zemindeki hedefleri vurmaya yarıyormuş. Bu nedir? Aa. Aslında ben F14 ile uçmayı çok sevdim. O yüzden biliyor musunuz bunu yeni bir özel silah açtım diyor. Peki diğerini de açacağım. Tamam iki tane yeni özel silah açtık. Ayrıca mesela bunlar nedir? Bunlar sanırım bizim şeylerimizi arttırıyor. Ve F14 bir aşamadan sonra muhtemelen artık modifiye edilemeyecek seviyeye gelecek gördüğüm kadarıyla. Şu an bilemem. Şu özelliği açma şansımız var mı? Bunu da açalım. Manevra kabiliyetini biraz arttırdık ve işte böyle böyle gidiyor gençler. Baksanıza yeni yeni şeyler var. Peki. Peki. Ee, pitch, yav gibi eksenler var şeyde. Uçak kullanırken. O eksenlerin bir tanesindeki Manevra kabiliyetini arttırmış bu kuyruğu ekleyerek. Tamam o zaman buradan çıkalım. Ve şimdi göreve gidelim. Tabii ki F-14 ile uçacağız. Çünkü tüm bu yatırımları ona yaptık. Bunu da ekleyelim. Bir dakika. Geri dön. İlah seç diyelim. Tamam. Tamam ve hepsini ekleyebiliyor muyum ondan emin değilim. Şunu da ekledikten sonra hadi bir sortie deyip gidelim. Sorti Şeyi eklemeyi unuttuk. Kuyruğu eklemeyi unuttuk sanırım gençler. Area, radio, we'll radio you, but you are not Evet gençler briefing verildi. Briefing düşman radarına yakalanmadan içeriye girmemizi söylüyor. Bulutları kullanarak kendimizi kamufle edebilirmişiz. Ve bizim radarımızda görünen şu kırmızı yerler de düşman radarının görüş alanlarını gösteriyor. O kırmızılara girmeden düzülüp gideceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Evet. Görevi defalarca yapmayı ve bitirmeyi denedim. Her seferinde başarısız oldum. Bir şekilde ilerleyemiyorum gençler. Bir noktaya kadar geldikten sonra ilerleyemiyorum. Kontrolümü kaybediyorum. Öyle diyelim. Şuradan tam karşıdaki küçük açıklığın içerisinden geçmeyi deneyeceğim. Artık o kadar çok kez başarısız oldum ki bu tür

Uzay asansörü tam karşıda. Oraya bir çıkartma yapılacak. Bir indirme yapılacak ve bizim görevimiz bölgeyi temizlemek. sanırım emin değilim. Şuna bak roket tam üzerime geliyor. Aldık mı bilemedim. Göremedim gençler. Almış olabiliriz ama Geldi ve bizi buldu. Güzel, iyi gidiyoruz. Biraz hasarlıyız ama Sanırım bunu da baş edebiliriz. Görüş alanı kapalı olduğu için Gitti de köprüyü vurdu. Hala daha 8 dakikam var bölgeyi temizlemek için. Tamam. Tüm hedefleri vurduk. Daha doğrusu tüm hava savunma silahlarını vurduk. Anti-air guns. Evet öyle dedi.

şu MQ'lardan başlayacağım. Bunlar bayağı agresifler. Oh, iyi vurduk. <laughs> onları göremiyorum bile. Nasıl ateş edeceğim ki hedefimi? Evet, hedef olarak onları alabilmem için karşıma geçmeleri lazım ama sürekli şeyde duruyorlar. Ee, arkamda duruyorlar. İnanılmaz hızlı ve agresif manevraları var. Belki de F14 bu iş için uygun bir uçak değil. güzel. Roketlerden biri hedefi buldu ama diğer hedef kurtulmayı başardı. Bir daha. Bir daha. Abi daha ne yapayım ya? Kaç tane roket attım hepsinden kurtuluyor. Çok yükseldik. düştü. 10 tane falan roket harcadık onu düşürmek için. Yine mi en vuruyor? diyor. Ya artık MQ vurmak istemiyorum. Ben şu karadaki hedefleri vurmak istiyorum. Sırarla git ve onu vur diyor gençler. Güzel. Konteyner kutusuna git diyor. Yine MQ'ya yöneltti. Peki. tam karşımda ve düşecek. Konteyner kamyonuna git diyor. Gidelim bakalım. Güzel. E ee, şurayı korumam lazım. Bir tane kaldı dedi. Bak şuna ya. <laughs> Peki. Şunu korumamız lazım gençler. Hedefimiz bunu korumak. 5 dakika boyunca sanırım onu koruyacağız. Enemy <laughs> UAV Burada e, olabildiğince şeyleri kullanmaya çalışacağım tabii ki. Çoklu roketleri kullanacağım ki birden fazla hedefi belki alabilirim. Belki diyorum çünkü şu aşamaya kadar ben şeyi bitiremedim gençler. Yani görevi tamamlayamadım. güzel çok iyi

iyi bakalım. Amacımız yine aynı hedefi korumak. Tabi yapabilirsek çünkü <laughs> yani dediğim gibi inanılmaz zor. İnanılmaz zor ya. Çok zor.

is turning. What's going on? They're heading to the space elevator. Why are they still in the air? It's flying at a steady altitude. Who's in control? It's not the colonel. Mr. Harling's still on board. Mother Goose One, respond! Mr. Harling, please respond! We can't protect our objective if it sticks around here. Now's not the time to freak out, fellas. We've still got a job to do, so let's do it. Keep your mind focused we are not giving up on you. The UAVs are approaching Mother Goose One. Let's go, Trigger. Take them down now, Mage Squadron. One minute remaining. Mother Goose One, turn 180 degrees and exit combat airspace. aldık onu da. Two. The UAVs are continuing their attack. They're obsessed with that transport. Mage two! Mage two! Oh my god, Mother Goose One has been shot down. Where'd the missile come from? Mage two fired that. It was OG's. Find the situation. Stop speculating. Friendly fire! I saw it! Mother Goose 1 exploded in air. No one could have survived. Looks like it tried to protect the elevator. and bastards, they just killed a hero! Mage 1, was it Trigger? <sighs> trigger was the closest. UAVs were crawling all over our objective. I told you to keep a goddamn eye on the hatchling. It must have been a mistake. Arsenal Bird is entering. All aircraft withdraw immediately. Trigger, you can't fly for a while. You understand why. The operation to rescue former President Harling has failed. Sadly, there is no hope he survived. Trigger, you are suspected of assassinating the former president. There will be an inquiry. There will most probably be a court martial. Peki, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnanılmaz derecede zordu ama yine de başardım. Bir şekilde başardım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşene dek hoşça kalın.